<laughs> Bayıldım ama.
<laughs> Lütfen atlama. <laughs>
<laughs> Woo!
Lan!
Burası benim malikane.
Okay, facilities locked down.
Aç kapıyı.
Okay, let's go.
EMP'yi kullan. Aç kapıyı.
Triggering the EM3.
Oo, gece görüşü. Ananı avradını.
Ne ne? Onunu satayım.
Bence sol kapıdan bir yere
V V.
Power's out. Only got a few minutes before the backup generator kicks in with the lights.
Lan zaten V manyak.
So use the dark while you can. They keep the hard drives in the war room. Looks like it's on the lower level.
War room diyor şurası.
Dur, süspansiyonla gidelim.
And hey, if you find the backup generator, take it out too. Might as well leave the biggest mess we can. I'll throw you something extra too.
E'ye basmayın, tamam mı? E'ye basan kim bizden?
Ben basmıyorum.
Ben de basmıyorum.
Sen kanka.
Ahmet solunda adam var. Öldürecek bizi.
Aşağıda, burada değil. Masaymış lan bu. Ben de diyorum niye takılıyorum buna.
Ha gelin gelin yukarı çıkın.
Neresi?
Yukarısı işte. Yani o kapı kapalı ya, diğer tarafına geçeceğimizi.
Ne dur tamam.
Gel, asansör var burada. Ya benim mekan niye böyle değil ama? Ya buradan gideriz diye düşünüyorum.
Bizi bir şey bulmamız lazım kanka içeride. War room neresi?
Aa, ananı. Ya benim füze attığım yer var ya. Orası büyük ihtimalle. Hani füzeyi yollayabiliyorum ya.
3 saniye kaldı.
Kanka. Jeneratörün açılmasına çok az kaldı.
Ya War Room nerede amına koyayım?
Anamı katma, ananı ağlatırım senin.
Ananı satayım.
Al işte.
Oh be, rahatladım amına.
Kaan ya galiba burası.
Neresi?
Gel gel. Bak buradayım.
Orası toplantı odası değil miydi oğlum?
Gel gel. Az önce girdiğimiz hani oda vardı ya.
Toplantı odası işte.
Hı, gel oraya. Şu sol tarafta kapı varmış. Ananı satayım.
Ahmet zıplaya zıplaya git Ahmet.
Korkuluğun ağzına vurayım şu korkuluğun ya. Ahmet dibimizdeki adamı vur Ahmet. Diğer odada, yan odada Ahmet. Arkan. Oğlum şu adamı niye vurmadınız?
Okay, all good so far. Just grab the hard drive and get out of there.
3 tane bilgisayar var. Geçin hepsini.
Aa ben öleceğim.
Bilgisayar yokmuş. Şeymiş.
Öldüm ben ya. Şey.
Hard drive'ları alıyoruz. Hard drive.
Benim karakter birazcık daha yürürse ben bacağımı keseceğim.
Bir can fullleyeyim ben hemen. Ah, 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 ananı sikeyim! Heh. Oğlum Merve'nin altında ne iş var bu?
Aa.
GTA NPC'ler hariç herkese beyin koyuyor amına.
Asansöre gelin.
Hı?
Lan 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 araba geldi.
Durun durun işte ben buradayım.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Ahmet, Avengers'ın ön tekerleğini sadece küçük bir kayanın üstüne getirmeyi nasıl başarmış olabilirsin?
Ne yapmışım ki?
Bilecek misiniz yoksa polis mi çağırayım?
Geldim.
O adam nerede?
Ne yapmışım ki Kaan?
Neyse neyse ya.
Ön tekerleğini şeye koymuşsun.
Ha.
Ama ben arkaya binmem lazım.
Hadi Berk. Hadi oğlum.
Git git ya. Bilmiyor bu. Bilmeyesi tuttu bu şerefsizin de. Ahmet arkaya geç de şey yap, temizle.
Nasıl geçiyoruz?
E'ye basılı tut.
Yo, smoke atıyor öyle yapınca.
Nasıl lan?
Basılı tutucu geçmiyor şu an.
Neyse boş ver Ahmet, boş ver.
Ha, o smoke açayım mı?
Hayır.
O ne lan?
Ahmet.
Efendim.
Adam nerede?
Burada bak. Şeyde. Bizim aldığımız yer, tamam.
Siz neredesiniz? Askeri üsse yakın mısınız? Köprünün falan orada.
Evet önündeyiz hemen. Asker'in üstünün önündeyiz.
Tamam.
Sen göremiyor musun?
Kral, arabayı sürerken map'e nasıl bakabilirim?
Niye atladı lan senin çar?
Ne bileyim, anlamadım ki. Abla sen niye böyle işlerle uğraşıyorsun acaba?
Adam değil, kadın. Abla da erik yiyor. Ne diyor? Left arena.
Arenadan ayrıl.
Kaan sen nereye gittin şu anda? Neredesin?
Selam.
Ahmet G'ye bir kere basar mısın?
Bir kere.
F de olur.
Ya polis ne alaka?
30 bin.
Şu an polisten. Lan oğlum çıksana önümden, bu yazı niye çıkmıyor?
Okay, just heard from the journalist. She's already going through the drive, and yo, she sounds excited. We about to get paid, TL.
<clears throat> Şehrin ortasına doğru git, ortasına, soluna doğru git.
Ahmet mi kullanıyor?
Aha. Evet. Benden bu kadar, Allah'a emanetsiniz. O kadar mesaimiz var.
<laughs>
Çıkıyor mu?
Ne diyorsun amına?
Nasıl ne diyor?
Abi ben anlamadım.
Biz bekle daha arabaları modifiye edeceğiz.
Yani.
He ben çıkıyorum o zaman. Tamam.
Peki.
Çıkmıyorum lan, ne çıkıyorum ama.
Kibar olalım, olalım diyoruz. Piçe bak. Taşak geçiyor.
Kaan sen neredesin şu an?
Ha.
Ahmet seni
Atlamış lan.
Allah Allah.
Abi yaptığım hareketleri görmedi ya.
Yaptığı hareket ne? Ters takla.
Evet.
Ahmet, ters taklayı biz artık dalgayla yapıyoruz.
Ya abicim o siz, ben değilim.
<laughs>
Sen ben.
Ay ben sen.
<laughs>
<laughs>
Ay sen düş. Ay ben.
Mesela bak az önce yaptığım hareketi Ahmet yapsa ağlardı yani.
Niye ağlayayım abim?
Havada drift atarak direğe çarptım. Direkten Pokemon gibi dönerek başka bir arabanın üstünden sekerek devam ettim.
Şu an sen neredesin Kaan?
Boyatmacının orada. Kanka
Çatışma.
Yani.
Ahmet kontağı kapattı. Kontağı kapattı şey değil mi? Süzülerek gidiyor, çok yakın. <laughs>
Ya orada mavi bir nokta gösteriyor. Ben ona gidiyorum. Siz beni istemiyorsunuz madem.
Git git. Cebine 2-3 gram para girer.
Yok siz beni ben gelmiyorum size.
Selam. Tak diye vurmuş. <laughs>
<laughs>
O kadar kalkmaya çalışıyorum. Ya pat. Araba çağırıyorum.
Tamam biliyorum.
Biliyorum. Şeyde çağır çağır. <laughs> Oha lan.
You through to your garage?
Infernus var.
You, need me to bring you a ride?
Hangisiydi lan bu? Bu muydu? Şu silahı bırakır mısın? Ne böyle savaş canlısı gibi, tövbe estağfurullah. Savaşmaya mı geldik bu dünyaya? O sırada şeydeyken, heist'teyken ben ölün lan amına.
Ya ne oldu ya? Niye atladı bu?
Arabanın kalkışa bak. Bir dakika, çok merak ediyorum.
Ya saçma sapan bu oyunu hiç sevmiyorum ya.
Kaldırmıyormuş ya. Ne oluyor hocam? Bir deliğe 3 tane şey girmez.
Girer!
Ya kanka. Uçaktan atladı ya benim adam durduk yere.
Sağ ol.
Siyoluktan çıktım ya, ondandır büyük ihtimal.
Bam!
<laughs>
Göreve gidiyordum tam ya.
Git benim seni durduran ne?
Çok uzak.
Benden bu kadar sonunda. Oğlum Hint arabası oldu bu ya. Ana sevmediğim model oluyor.
Adamlara vura vura para kazanayım ya. Bak işte am.
Aynen bak Tata oluyor lan bu araba. Bildiğin Tata logosu var araba. Araba. Bu ne alaka? GTA'da
Biri demiş ki bundan koyalım lan. Neden? Koyalım.
ya kim ya? Hint arabası ne amına? Sevmiyorum şu Hintleri.
Oğlum adamlar kaç milyona konuşmaz mı ederler.
Ne var oğlum? Bir Türk dünyaya bedel.
Ya o eskiden de kardeşim.
Geç lan. <laughs> FETÖ'cü. <laughs> Eskidenmiş. Ne var? Atan yaptı, sen yapamaz mısın?
Yapamam.
Atlam kalk ben yattım.
Ha, önce sen tik bir ikamet. Ya hocam benim süspansiyonlarım çok farklı ama.
Öyle evladı seni.
Hocam bak ha bu güzel. Ama bir tane daha bırakıyor. Güzel gidiyor.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Salak.
Bak Ahmet. Sana benden bir tavsiye. Eğer yapmazsan nane yiyeceğim bir tavsiye ama bak. Bunu illa yap.
Karaya git Ahmet.
<laughs> Hayır. Araban ya da motorun olduğunda kesinlikle ama kesinlikle lastiğini kurşun geçirmez yap.
Lan burada mıydın sen?
Evet.
Bak biz kenara çekilelim. Onlarla.
Boş ver, boş ver. Sağdan sağdan. Ne oluyor?
Oğlum bu araba çok hızlı.
Hocam bu arabanın sesi beni yani çok garip bir hissettiriyor. Ananı avradını.
Ne oldu? Orgazm mi oldun?
He. Pantolona sıçtım. <laughs> Şey vardı ya, alttan şey kurutma makinesini koyun lan, altıma sıçtı.
<laughs>
<laughs> Duba benim yönümü değiştiriyordu. Bu nasıl bir araba?
Öyle de baba da.
Aa, Ahmet Kürt olduğunu kanıtladı. Hadi! Ya ananı satayım ya.
Hayaller hayaller. Nereye gidiyoruz şu an?
Ne bileyim oğlum. Daha gidelim.
Bir tane daha araba vardı. Birkaç tane daha araba var. En son gideriz daha.
O zaman tam dur bekle.
Ya oğlum bana para atın ya. Bak ibnelere bak, yan veriyor.
Bu çocuğa 1 milyon dolar vereceğim sabah. Şimdi bak <laughs> ettim beni.
Ver lan. Adamsan verirsin.
Param yok.
Ne demek yok?
Bu çocuğa para vereceğim sabah. <laughs> Salak ya.
O para bana gelecek.
Bu çocuğa 1 milyon dolar vereceğim.
Kaan sen at.
Sabah akşam ki param yok oğlum benim ama. Belki sabahtan beri param yok diyorum.
Ya param yok diyorlar, bir ton jetleri var ya, yalanınızı.
Ya bak altı üstü.
Paramız varken alıp sonra fakirleşemeyiz mi?
Hayır.
Ya bak benim 400 param var ya.
Ama milyon değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bende çok az kaldı ya.
Kaç var?
Kanka şeylere...
Bende 38 milyon kaldı.
Yalanınızı.
Allah Allah, 4 yıldır yediğim parayı niye yalan söylüyorsun?
Ahmet beni...
Fakir piç. <laughs>
Ne oldu? Ne yaptı sana?
160 geldi, araba çağıracağım diyecektim. Sıkmaya başladı, hiç uğraşamam dedim. Cebinde de 160, cebinde de 165 dolar varmış.
Bana para ver.
Eyvallah, sağ ol. Bir sakal aldım.
Lan oğlum geri ver onu.
<laughs> Enayi parası, enayi.
<laughs>
Geri ver onu.
Hayır.
Faiziyle geri alırım.
Bulursan alırsın. Ben o parayı sıkı ve taş.
Ben bu çocuğu sikmedim mi şimdi?
Ben o parayı...
Ya para.
Ben bu oyunu şimdi sana ziyan etmeyecek miyim? Bak gör şimdi.
Ziyan ne yapayım? Zindan zindan.
Yok öyle bir şey yapacak ki ziyan edin.
Hele hele baba te gömme gömme.
Ben bütün arabaları modifiye bırakacağım, senle uğraş. Bak gör. Artık kendini safe moda alacaksın. Diyeceksin ki Kaan abi artık aaaa diye sana şimdi.
Ah Ahmet, ben o